Herkese selam. Ezoterik İlimler Ansiklopedisi adındaki çalışmamdan yeni video ile karşınızdayım. Önceki videoda Mu kıtasından ve James Churchward'dan bahsetmiştim. Şimdi de aynı şekilde James Churchward'ın ağırlıklı bir teorisi olarak kabul etmiş olduğumuz Atlantis teorisinden bahsedeceğim. Ee, bu zamana kadarki bütün videolarda Ezoterik İlimler Ansiklopedisi adlı çalışmamın içinden başlıkları ve iç, içerikleri tek tek anlattım. Atlantis yani efsanevi medeniyetler bölümündeki Atlantis kıtasına veya Atlantis medeniyetine kadar ulaştık. Tabii ki kitabın en başında başlamış olduğumuz e, yokluk felsefesi, tanrısal yaratılış ve sudur felsefesi ve beraberinde evren, evrenin e, kuantum mekaniğine hizalanmış yapısal düzeni ve uzay zamandaki uzay zaman e, boyut kavramı ve termodinamik yasalarla birlikte yerküre, jeolojik yaşam, jeolojik yaşamla birlikte Homo türünün ortaya çıkmasına kadar ilerledik. Homo türü kendini gösterdiğinde de bilinen imparatorluklar ve medeniyetler öncesindeki kadim efsanevi medeniyetlere, önce Hyperborea'ya, ardından e, Kumarikandam Lemurya'ya, daha sonra Agartha Şambala'ya, ardından Mu kıtasına ve şimdi de Atlantis'e gelmiş ve erişmiş noktadayız. Atlantis teorisi genel anlamda Platon'un Timeo, Timeos ve Kreatas veya Salon ve Kreatas olarak da geçen diyaloglarında e, anılan bir alegori, ulusların kibrini sembolize eden bir alegori olarak Platon tarafından anılmış. Lakin Platon'un e, Mısır'da Osiris mabedinde insinye olduğu iddiası, Pisagor'un da aynı yerde insinye olması ve bunların atalarının Orfeus'la, yani Orfeik felsefenin muciziyle insinye E, törenlerinden gelen bir gelenek olmasıyla kaynaklı bu bilginin nesilden nesile, kişiden kişiye aktarıldığı söylemleri devam ediyor. Lakin bu Platon'un veya Pisagor'un fiziksel olarak yaşadıkları gerçek olsa da Orfeus'un fiziki olarak yaşadığına dair net bir iz olmadığı için Orfeus'un antik Yunan'daki e, kolektif bilinci sembolize eden toplumsal psikolojiyi anlattığını söyleyebiliriz. Orfeus kültürüyle e, var olmuş Pisagor tabii ki de Osiris mabedinde inisiyasyonlar e, yaşıyor. Rahiplerle etkileşime giriyor ve Pisagoryan teori ortaya çıkıyor. Pisagor'dan sonra Pisagor'un katledilmesiyle birlikte Silon ve arkadaşları tarafından e, Platon da aynı şekilde e, Antik, Yunan, e, Antik Mısır'a gidiyor ve bir Orfeik e, felsefe temelli de kabul edebileceğimiz bir inisiyasyon yaşıyor. Bu inisiyasyonla birlikte e, ezoterik doktrinler ve batini araştırmacılara göre Pisa, Platon e, Osiris mabedinde ve Mısır kültüründe Atlantis öğretisini e, alıyor ve bunu diyaloglarında kullanıyor. Fakat bu sadece bir iddiadan ibarettir. Buna karşın bu iddiaları kabul eden ve bu iddiaları Auguste Le Paulin adlı arkeologla birlikte destekleyen e, ünlü kaşif ve e, yazar diyebileceğimiz James Churchward'ın E, Tibet'te görevli olduğu esnada e, Batı Tibet'teki bir manastırda Rahip Rishi ile tanışması ve Rahip Rishi'nin ona e, Nagamaya dilinde yazıldığını iddia etmiş olduğu Nakal tabletlerini vermesiyle birlikte başta Mu kıtası ardından da Atlantis teorileri tüm, tüm dünyada yayılıyor. Teorilere göre baktığımız zaman Atlantis nedir bir değerlendirelim. Atlantis, Pasifik Okyanusu'nda kurulmuş olan Mu kıtasının bir başka kolonisi olmak üzere Atlantik Okyanusu'nda Mu kıtasının kolonisi olmak kaidesiyle Ramu adlı imparatorlara bağlı ve Nakal adlı yönetici rahip sınıfa bağlı bir sistemde kuruluyor. Atlantis'in de tıpkı Mu kıtası gibi üç parçadan, üç üç çemberli bir ada kıtalı parçadan oluştuğu iddia ediliyor. Buna göre Atlantis'in orta göbeğinde bir tapınak olduğu söylemi mevcut. Bu, bu söylemin zaman içinde tapınağın tek tanrı inancıyla başlasa da daha sonradan Poseidon'a tapıldığı söylemleri, Poseidon'a adlı tanrıya olan inancın geliştiği söylemleri mevcut. Lakin net bir delil bulunmamaktadır. James Churchward'ın iddialarına göre de e, Atlantis'teki bu e, mabet damsız mabetler olarak anılan, üstü açık hatta Kabe'nin de esinlenilmiş olduğu mabet yapısıyla etkileşilen e, bir mabet figüründedir. E, bu mabet ve bu yapı Mu kıtasındaki Amon-Ra adlı inançla tek tanrıcı olarak başlasa da Atlantislilerin yozlaşması neticesiyle James Churchward'ın Nakal tabletlerine göre e, Atlantis medeniyeti çok tanrıcı inanca sapar. Lakin bu e, sistemin içinde, bu kıtanın içinde Osiris adında bir şahıs doğar ve Osiris yozlanmış Atlantis'ten e, çıkarak bir yolculuğa Mu kıtasına gider ve Mu kıtasında Nakallerden Amon-Ra dinini öğrenir ve tek tanrıcı inancı daha sonradan Atlantis'e gelerek yayar. Burada Atlantisli kimselerle bir savaşa girer ve bu savaş neticesinde Osiris Atlantis'in dini ve ruhani lideri olmak üzere Aton-Ra adında bir din kurar. Aton-Ra dini Mu kıtasındaki Amon-Ra diniyle eşleşmektedir. Amon-Ra dini James Churchward'a göre Amon tanrının görünmeyen halini, Ra ise görünen halini, zuhurunu yani güneşi sembolize eder. Aynı şekilde Aton-Ra ismi de Atlantis'te Tanrı'nın görünmeyen halini Aton, görünen halini yani esmalarını ve e, e, sıfatlarını e, Ra ismi sembolize eder ve Osirisçi din Atlantis'te Aton-Ra olarak anılır. Osiris'in vefatından sonra Atlantis'te bir Osiris, e, Osiris rahibi olarak Hermes ya da Tot adında vermiş olduğumuz ya da İdris ya da Hanok adını vermiş olduğumuz kişi doğar ve Atlantis'in Mu kıtası savaşları esnasında Atlantisçi bağımsızlaşmış imparatorluk Aşağı Mısır'da bir koloni kurmaya karar verir. Aşağı Mısır, Mısır'ın kuzey kısmına tekabül eder. Mısır'ın kuzey, kuzey kısmına e, giren e, Osiris inancı temelli e, Hermes ya da Tot Hermetik düsturu Mısır'a, Aşağı Mısır'a yerleştirir ve böylelikle Aşağı Mısır'daki ilk koloni ortaya çıkar. Ardından Mu kıtasının kolonisi olan e, Nagamayalar ya da Naga halkı diyelim buna. Nagalar Hindistan kökenli kolonilerini tabii ki Pasifik Okyanusu başta olmak üzere ve Mu kıtası başta olmak üzere e, Mısır'ın diğer bölgesine yerleştirir ve Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır olmak üzere Mısır iki farklı koloni haline gelir. Yukarı Mısır, Mısır'ın güneyinde kalır ve e, Mısır'ın güneyindeki bu noktaya Eski Krallık derler. Eski Krallık'taki Aşağı Mısır, Yukarı Krallık söylemi vardır. Lakin bu Eski Krallık söylemi Firavun Menes öncesindeki döneme dayatılsa da bahsetmiş olduğumuz iddialara göre James Churchward'ın Atlantis ve Mu kolonileri Firavun Menes döneminden önceki Eski Krallık'tan da daha eski bir dönemi tasvir eder. Dolayısıyla yaklaşık günümüzden on beş bin yıl kadar önceyi tasvir eder. Fakat bilimsel karşılıkları yoktur. Bunlara rağmen Atlantis'teki Osiris inancı kabul gördüğünde Atlantis'te masonluk sistemi de doğar. Nasıl ki Mu kıtasında Nakaller adı verilen rahip ve bilim adamı sistemi varsa Atlantis'te de masonluk doğar e, iddialara göre ve bu iddialara göre masonluk şu şekilde açıklanır. M harfi öğretinin geldiği yeri Mu kıtasını, A harfi Atlantis kıtasını, S harfi Sun yani güneş yani Tanrı'nın oğlu manasına gelen e, Tanrı'nın sembolü de kabul edebileceğimiz güneşi sembolize eder. E, O harfi Osiris'i yani rahibin kendisini sembolize eder ve N harfi de Nakalleri yani rahibin bilgiyi almış olduğu kardeşlik sistemini sembolize eder ve masonluğun efsanevi e, hikayesinin buradan çıktığını James Churchward kabul eder. Şimdi bütün bu bilgiler dahilinde Atlantis'e ait teorileri ve komploları çok fazla açabiliriz. Atlantis'in gelişmiş uzaylılar tarafından kurulduğunu, Sümer mitlerinde yer e, edindiğini, Atrahasis destanındaki büyük nükleer savaşların Atlantis ve Mu kıtası arasında geçtiğini, e, Anunnakilerin Enlil Enki klanlarının Atlantis ve Mu kıtası olmak üzere bölündüğünü, bugün dünyayı Atlantisli Deccaliyet sistemini yönettiğini vesaire gibi bunları çok fazla açabiliriz. Fakat bu açılabilecek bu teorilerin hiçbirinde bilimsel bir gerçeklik olmadığı gibi teoriden ve sansasyondan komplo, komplo iddialarından öteye gitmez. Atlantis'in bir alegori olarak ya da e, dönemsel olarak günümüz medeniyetlerinden önce dünyanın batı kanadında gelişmiş bir ortak kolektif bilinç olduğunu söylemek, Atlantis'in e, nasıl ki dünyanın jeolojik yaşamında Arkean adı verilen dönemde ilk ilkel okyanusların ortaya çıkması ve ilkel okyanuslarla birlikte e, canlı hayatının başlaması ve milyonlarca yıllık evrim süresi dahilinde dünyanın batı kanadında var olmuş canlıların ve homo türünün ortaya çıktığını Bilirsek Atlantis'in de dünyanın batı kanadında gelişmiş olan eski taş çağı ya da prehistorya döneminden gelen eski inançlar, eski kolektif bilinç olduğunu kabul edebiliriz. Lakin prehistorya dediğimiz zaman günümüzden bir nokta sekiz milyon yıl kadar geriye gittiğimizde dünyanın doğusunda ayrı bir şekilde insanlar eski taş çağını ve hmm, taş aletler yapmaya dair kültürler geliştirirken psikolojik sıçramalar yaşamıştır. Batı kanadında ayrı sıçramalar yaşamıştır. Dolayısıyla Atlantis'i doğal seleksiyonu tamamlamış hayvanların Homo türüne ermesi, Homo türünün kendi içinde melezleşmesi ve doğal seleksiyonuna devam etmesi süresi zarfında geliştirmiş olduğu psikoloji ve geliştirmiş olduğu kadim e, teknoloji, ama bu teknoloji günümüz teknolojisi gibi değil. Yani e, taş zanaatı ve taş zanaatın bir üst seviyeye taşınması kadar olarak değerlendirdiğimiz ve bu değerlendirme neticesinde de çevreye ait bir inanç kültürünün gelişmiş olduğu erken insan dönemi izleriyle eşleşebilen bir imge, bir sembol, bir arketip, bir kolektif bilinç ürünü olduğunu söylemek doğru olur. Evet, Atlantis'le ilgili çok net bir açıklama yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bundan önceki videoları izlediğimiz zaman Mu kıtası ve James Churchward ve kayıp efsane medeniyetlerle ilgili benzer anlatıları çok fazla yaptığım için Atlantis'in de aynı e, anlatıları kapsayan kümenin içinde olduğunu düşündüğüm için bu kadar bir açıklama yapmanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Kanalımda Atlantis'le ilgili çok daha detaylı komplo teorilerine yer, yer vermiş olduğum videolar var. Fakat Atlantis'le ilgili bilinmesi gereken her şeyi size anlattım. Atlantis'le ilgili bunun dışında bir şeyler öğrenmek isterseniz öğrendiğiniz şeyin gerçekliği olmayacaktır. Zaman içinde gelişmiş olan edebi külliyatın getirmiş olduğu ya da felsefenin edebiyatla birleştiği noktada Atlantis'te şu da vardır, bu da vardır gibi söylemlerle e, var olduğunu iddia etmiş olduğumuz e, birkaç hikayeden fazlasını öğrenmeyeceksiniz. Ben Atlantis'le ilgili en gerçekçi açıklamayı yapmaktan yana kendi görüşümü uygun buluyorum. Çünkü Atlantis'le ilgili söylenebilen her şey efsaneden, mitten ibarettir. Ama Atlantis efsanesi ve miti bir efsane olmak dışında e, Paleolitik dönemin son evreleri ve Paleolitik dönemin e, ya da günümüzden son otuz bin yıl, elli bin yıl kadar önce insanlık tarihinin geliştirmiş olduğu ortak kültürün batı kanadında e, ortaya çıkartmış olduğu arketip olduğunu söylemek. Yani dünyanın Atlantik Okyanusu çerçevesinde ve o coğrafyada yetişmiş olan insanların e, geliştirmiş olduğu inanç, psikoloji ve sosyolojik davranışlar olduğunu ve bu psikoloji, sosyoloji ve inancın e, o yörenin, o coğrafyanın, batı halkının genlerine işleyerek bir sonraki genlere de tıpkı Platon'un idealar teorisi misali, doğuştan bilginin gelmesi misali genler üzerinden Genetik üzerinden aktarılması da Atlantis ve dünyanın batı kanadındaki insanların var olma, inanç yolculuğu, inancın şekillenmesi ve sonraki nesillere aktarılmasıyla eşleşen bir teori olduğunu ve bir alegori olduğunu Atlantis'in rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ee, ve e, bunu yaparken hiçbir vicdan azabı da duymuyorum. Çünkü Atlantis'le ilgili söylenebilecek en gerçekçi şeyleri söylüyorum. Ama ne zaman ki Atlantis'te uzaylılar vardı, Atlantis'te uzay araçları kullanılıyordu, Atlantis çok geniş bir teknoloji kullanıyordu, e, zamanı kontrol ediyordu gibi söylemlerle insanları kandırıp videolar çekersem bunun çok yanlış olduğunu, sadece izlenmek için yapıldığını söyleyebilirim. Kimseyi eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın. E, lakin ben bilimsel gözlerle, Kur'ani gözlerle, in-, inanç gözleminde ve jeolojik olarak da Atlantis ve e, Atlantis teorisine baktığımda yine insan bilimine ait psikoloji bilimiyle de kolektif bilinç ve sosyolojik e, anlamda toplumsal psikoloji çerçevesinden de baktığımda Atlantis'in ne olduğunu net bir şekilde görüyorum ve sizlere de açıklıyorum. Evet, herkese beni buraya kadar dinlediği için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda e, Ezoterik İlimler Ansiklopedisi üzerine farklı bölümleri anlatmaya devam edeceğim. Herkese sevgiler.